Hepinize yeni bir videodan merhabalar mühendislerim. Bugün görüyorsunuz ki hastaneden kaçma oyunu altı yüz altmış altı oynuyoruz. Geçen sefer trenden kaçmıştık. Bu hastane nereden çıktı? If you find the anomaly, press the button. Eğer anomali bulursan aşağıya bas diyor. Ama anomali yoksa diyor, eğer bir yanlışlık yoksa diyor kardeş karşıya geçeceksin diyor. Bakalım yanlışlık var mı? Aman tanrım, bu ışıklar ne olmuş böyle? Çıkartın beni buradan.
Kardeş neden aynı kıyafeti giyiyorsun?
Kahve var la burada, cappuccino var, kampanya var, bir şeyler var kardeş. Burada Dubai var kardeş. İstersen bir Dubai vereyim sana. Ananı satayım, bu kim? O kadar belli jumpscare vardı ki gerçekten hiç korkmadım bu arada. <laughs> Hani o kadar belliydi ki insan hiç mi korkmaz? Anomali görürseniz geldiğiniz asansörden alttaki tuşa basın. Anomali rastlamazsanız diğer asansördeki alttaki tuşa basın. En alttaki dediği iki tane tuş var zaten. Allah belanı vermesin. Gidek, gidek, gel gidek. Abicim merhabalar. Burada bir yanlışlık var mıdır acaba? Şöyle her yere bakalım, bir şey yanlış mı?